Left 4 Dead 2 2009 yılında çıktı. Dile kolay 12 senelik bir oyun. Hatta yakında 13 olacak. Ama bugün Steam istatistiklerine baktığımızda günde hala oyunu 15.000 20.000 kişinin oynadığını görüyoruz. Peki Left 4 Dead 2 neden bu kadar çok oynanıyor? Neden insanlar aynı haritalarda 500. defa oynuyorlar? Neden insanların bu oyunda 100, 1000, hatta 10.000 saatleri var? Bunun 3 tane ana sebebi var. 1. Dinamik harita. Oynadığınız haritalar aynı olabilir ama her oynayışınızda size farklı şeyler sunacaktır. Bir oynayışınızda haritanın başına witch gelebilirken, bir oynayışınızda haritanın sonunda tank gelebilir. Bir keresinde çok nadir elektrikli testere bulabilirken, başka bir zaman hiçbir şey bulamayabilirsiniz. Bu da oyuna farklı bir çeşitlilik katar. 2. Mod desteği. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bir oyunun mod desteği varsa o oyun 1-0 önde başlar. Ve Left 4 Dead 2 modlaması en eğlenceli, en güzel oyunlardan bir tanesi. Çünkü aklınıza ne geliyorsa Left 4 Dead 2 atölyesine bakın, bir modu olabilir. Ben en son oyunu oynadığımda oyun şu haldeydi.
Might be welcoming committee when these doors open.
Ayaya.
Get ready.
Hayır. Hayır. Ve 3. Versus Campaign. Yapay zekaya karşı oynamak sıkıcı olabiliyor. Oyuna rekabet katan şey Versus Campaign modu. İlk önce insan, sonra zombi olarak oynadığınız ve karşı takımı durdurmaya çalıştığınız mod. Eğer oynamayı bilen insanlarla iyi bir server'a denk gelirseniz oyun çok keyifli bir hale geliyor. Bu üç ana sebepten dolayı Left 4 Dead 2 2011'de de oynanıyordu, 2021'de de oynanıyor ve 2051'de de oynanacak. Left 4 Dead 3 çıkıp bu şeyleri sunmadığı sürece. Peki Back 4 Blood bu özelliklerden kaç tanesine sahip? 0. Oyunun dinamik bir haritası yok. Her oynayışınızda hep aynı yerden hep aynı zombi çıkacak. Hiçbir zaman farklı şeylerle karşılaşmayacaksınız. Mod desteği yok ve büyük ihtimalle hiçbir zaman da olmayacak. Oyunu hiçbir zaman farklı bir hale getiremeyeceksiniz. Ve şaka gibi ama oyunda Versus Campaign modu yok. Oyunun hikaye modundaki haritalarda sadece insan olabiliyorsunuz. Karşınızdaki zombiler hep yapay zeka olmak zorunda. Zombilerin ve insanların online olarak kapıştığı tek mod Left 4 Dead 2'deki Scavenger modu. Küçücük bir haritada bir şeyleri savunduğunuz mod. Hal böyle olunca Left 4 Dead 2'yi 10.000 saat oynayabiliyorken Back 4 Blood'ı sadece 6 saat oynayabilirsiniz. Çünkü oyunu bir kere oynayıp bitirdiğinizde tekrar aynı haritalara dönüp ikinci kez oynamanız için hiçbir sebep yok.